Yalıtımsız binalar ciddi enerji kayıplarına yol açıyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın hayata geçirdiği Yeşil Sertifika uygulaması bu alanda yüzde otuzlara varan enerji tasarrufu sağladı. Kamu binaları da uygulama kapsamına alınıyor.
Binalar enerji verimliliğine göre tasarlanacak. Yalıtım özellikleri iklim bölgelerine göre düzenlenecek. Türkiye genelinde tüketilen enerjinin yüzde kırk beşi tasarruf edilecek. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı bugüne kadar yüzde otuz enerji tasarrufu sağlayan Yeşil Sertifika uygulamasının kapsamını genişletiyor.
İmar mevzuatında yaptığımız düzenlemelerle iki bin yirmi altı yılından itibaren on bin metrekare ve üzeri yapılacak olan kamu binalarında yılda dört yüz elli beş yüz kamu binası yapılacağını öngördüğümüzde altı yüz milyon kilowatt saat bir enerji tasarrufu sağlayacağımızı hesap ettik.
Kamu binalarının yeşil sertifika kapsamına alınmasıyla yılda sekiz yüz milyon lirayı bulan ekonomik tasarruf elde edilecek.
Isı açısından baktığımızda yüzde kırk beş oranında bir tasarruf öngörüyoruz. Su tasarrufu açısından baktığımızda da minimum yüzde yirmi, e, su tasarrufu sağlayacağımızı öngörüyoruz.